Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki farklı yöntemle dinamik açılır listeyi nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. İki yöntemde de dinamik olarak değişen isim ve soy isimleri örnek olarak burada aldım. Buradan açılır listemizden de seçim işlemi yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Başlangıç Atilla Işık ve bitiş Elif Atık. Şu şekilde. Burası dinamik olarak değişiyor. Açılır listemiz de dinamik olarak değişiyor. Şöyle göstereyim onu da. Mesela ben buradan aşağı doğru seçtiğimde Kontrol D. En son Osman Bilge Babuş. Şuradan bakalım. Bakın buraya geldi. Eyüp Avcı, Sinan Dinçer Polat şeklinde. Sildiğimde ne oluyor? Silelim. En son Öykü Şeyhanlı. Bakalım buradan. Bakın burada. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Bunda da aynı şekilde. Buradan dinamik olarak bakabiliyorum. Ve seçebiliyorum şu şekilde. Buradan aşağı doğru çektirebiliyorum. En son Atilla Süleyman Çevik. Şu şekilde. Ve buradan silebiliyorum. Mücella Kılınç. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için sayfa biri taşı ve kopyala diyorum şuraya. Şu alanı siliyorum. İlk olarak şu alanı seçiyorum. Ve şuraya geliyorum. Adı, soyadı diyorum. Ad soyad demiyorum çünkü ben bir önceki sefer bunu kullanmıştım. Bu yüzden adı soyadı olarak değiştiriyorum bunu. Enter diyorum. Şimdi ben buraya tıkladığımda A dört hücresi ama şuraya tıkladığımda adı soyadı olarak değişiyor. Şimdi bundan sonra kullanacağımız formüller kaydır ve bağ değer dolu say. Bunları buraya yazdım. Formülümüzü çünkü burada yazacağız. Ama önce formüller, ad yöneticisi diyorum. Şu anda benim kullandığım bu. Daha önce bunları yapmıştım. Buna tıkladığımda şöyle şu alan seçili olması lazım. İşlemimizi burada yapacağız. Bunu şimdilik kapatıyorum. Şuraya geliyorum. Shift eşittir. Kaydır diyorum. İlk etapta başvuru seçiyoruz. O da şurası. Ancak ad yöneticisinde bunu tanımlayabilmek için, yani A birin hangi sayfadaki A bir olduğunu tanımlayabilmek için şöyle yapacağız. Bunu şimdilik siliyorum. Şuraya geliyorum.
Buradan Shift eşittir. Şuradaki A biri seçiyorum. Enter diyorum. Şunu alacağım. Şunu. Şurayı kopyalıyorum. Tekrar buraya geliyorum. Shift eşittir kaydır diyorum. Ve bunu buraya yapıştırıyorum. Ki sayfa bir parantezde iki A biri alsın. Noktalı virgül. Satırları boş geçiyorum. Noktalı virgül. Sütunları boş geçiyorum. Yüksekliğe geliyorum. Burada da bağ değer dolu say formülünü kullanacağım. Bunu seçtim ve şuranın tamamını seçtim. Ancak bunu yine aynı şekilde sayfa bir parantezde iki A sütun olduğunu belirtmem gerekiyor. Bunları kapatıyorum şimdi. Bu böyle kalsın. Şuraya geliyorum. Shift eşittir diyorum. Şurayı şöyle seçiyorum. Enter. Şunu alıp şuraya kadar eşittire kadar geliyorum. Buradaki A yerine şunu yazıyorum. Bu şekilde. Bunu buradan kopyalıyorum. Ad yöneticisi şu en son yaptığım adı soyadı kısmında şurayı siliyorum. Bu formülü yapıştırıyorum. OK dediğimde seçiyor olması lazım şurayı. Kapat dediğimde tamamdır. Şimdi şunları siliyorum artık. Şuradaki başlığı alıyorum. Şurayı biraz açacağım. Şuraya geliyorum. Veri diyorum. Veri doğrulama. Liste diyorum. Şuraya geliyorum. Windows F üç. Adı soyadı. Şunu alacağım. Tamam dediğimde evet diyorum. Şu anda listem geliyor olması lazım. Bir hata oldu. Bir bakalım. Şuna şöyle tıkladığımda şurayı seçiyor olması lazım. Ama bu alakasız bir yeri seçiyor. Çünkü şurası A bir olacaktı. Şunu A bir olarak düzeltelim. Şunlar da A sütun olacaktı. Okey dediğimde şu an tamam. Evet, geldi. Ancak burada bir sıkıntı var. Şu ad soyadın gelmemesi lazım. Onu da şöyle çözeceğiz. Şuraya geliyorum. A bir yerine A iki diyorum. Yani şöyle, ama bu sefer de gördüğünüz gibi şuradaki boşluğu da aldı. Bu boşluğu da görmek istemiyorum. Şuraya geliyorum. İki parantez arasında eksi bir yazıyorum. Tekrar seçiyorum. Şu an oldu.
Şöyle aşağı çektirelim. Evet. Tekrar şuraya kadar silelim. Evet, bir sonraki örneğimize geçebiliriz. Bunun için yine şunu taşı ve kopyala diyorum. Şurayı yine siliyorum. Bu yöntem diğerine göre daha kolay. Tek yapmam gereken ekleye geliyorum ve buraya tablo diyorum. Tamam diyorum. Tablonun belli olmasını istemiyorum. Bu yüzden tablo tasarımından şunu, şunu seçiyorum ve şuradan da veriden filtreyi kaldırıyorum. Tablo olduğunu belli eden tek şey şuradaki küçük üçgen işareti. Daha sonra başlığımı kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şunu biraz genişletiyorum. Şuraya geliyorum. Veriden veri doğrulama liste diyorum ve şu alanı seçiyorum. Tamam dediğimde listem geliyor. Şimdi şurayı aşağı çektiriyorum. Kontrol D ile. Kontrol ettiğimde Fatih Bayram, Fatih Baytan, Bünyamin Özel Çelik. Şimdi değiştirelim. Pınar Öztürk. Evet, silelim. Şuraya kadar. Murat Sonay, Muhammed Güner. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.